Sigorta dahilinde Kosova'yı yaptırmamış. Kosova'ya giremiyoruz. Bizi ülkeye almadı. Şu an uluslararası alandayız sanırım. Çünkü herhangi bir ülkede değiliz. Bizi sınırdan çıkarttı. Makedonya sınırından çıktık. Bu yani bir yerdeyiz. Neredeyiz bilmiyorum yani.
Merhaba arkadaşlar. Bir devrin sonuna geldik. Neslin artık neyse. Ceza yedik. Ee, nerede? Bin, bin şey yedik. Yani
Günaydın. Kuzey Makedonya'dayız. Ohri'de. Bu gece burada kaldık. Çünkü saat buraya geldiğimizde on iki buçuk bir civarıydı. Yol devam edersek yol üstünde çok fazla bir şey yoktu artık bu saatte. Biz de burada kalmaya karar verdik. Zaten merak da ettiğim bir yerde. Ohri Gölü'nün kenarında. Emirhan da yanımda. Şu an işte burada Ohri'de tarihi meydanları var. Caddeleri falan. Orada çınarın altında oturuyoruz. Burada çok fazla Türk var. Dükkanların birçoğu Türklere ait. Ama onun dışında zaten ya-, yerel halkı da Türkçe konuşuyor. Yani çok fazla insan Türkçe konuşuyor burada. Ne Türkçe biliyor, sınır polisi bile Türkçe biliyordu. Bayağı bir insan Türkçe konuşuyor burada. Hatta zaten tanıdığımız markalar var. Reklam verirse kendisine <laughs> selam olsun. Şu an buralarda dolaşacağız Ohri'de. Ondan sonra yakıtımız bitmek üzere. Yakıt almamız gerekiyor. O bizi biraz üzecek.
burada enflasyon çok yüksek değilmiş ya. Öyle bir sıkıntı.
Yani böyle çok uçuk değil. Arnavutluk'ta enflasyon yüksekti.
Baya.
Arnavutluk'un enflasyonu bayağı yüksekti.
Ondan sebep sanırım sıkıntı çekeceğiz.
Ya yine çok şey olmaz.
Parasal durumlar.
Enflasyon bizi çok etkilemez ki.
Ekonomika. Ekonomikal problema.
Bizi bizim enflasyonumuz etkiliyor. Diğerleri çok etkilemez.
Ne?
Enflasyon bizimki etkiler bizi. Bizi kendi paramızdan şey hesapladığımız için onlar çok bizi etkilemiyor yine.
Dostlarım. Burada herkes böyle konuşuyor. Ağzım yayılmaya başladı. Zaten biraz böyle bir yayık ağızlıyız. Aman ayran yapmasınlar. Yap. Adam işte dedi ki gelin dedi, siz dedi gezdirem dedi. Dedim yok dayı. Gelin dedi tekneye bir girin. O şeydir hani. Biz kapalı çarşı esnafını çok iyi tanıdığımız için şey yaptıracak. Ben hemen şey dedim. Arkadaşım dedim. Muhammed var dedim. Onu bir arayayım. O da gelsin bari dedim.
Çocuğun yanına gelmişiz, tek kalmasın.
Aynen öyle. Belki o da gelir dedim. O da iyi tamamdır. Bir şeyler yaptı. Bakalım yani halledeceğiz. Öyle şey yapılmaktan, düzülmekten kurtulduk. Falan filan. Bu arada ben acıktım.
Kruvasan.
Evet, kruvasan. Merhaba arkadaşlar. Bir devrin sonuna geldik. Neslin artık neyse. Ceza yedik. Ee, nerede? Bin, bin şey yedik. Yani on beş euro yapıyor. Canımız sıkkın. Yani gerek yok. Orada da çöpçü abiler bir şeyler yapıyor. Canımız sıkkın. Keşke olmasaydı, keşke yaşanmasaydı dediğimiz bir durum. Ödemesek acaba ne olur? Sınırda bizi döverler mi? Döverek mi alırlar? Öpücükle falan ödeyebiliyor muyuz? Onları da bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Öpücük görürsen öderim.
Yani.
Nedir sanki bir öpücük?
Yani yirmi beş kere yanağına, üç kere dudağa. Neyse falan filan işte. Bayağı sıkıntılı bir durum dostlar.
Ufak ufak dokunuşlarla şey yaparım.
Canımız sıkkın.
Parça pinçik yapacak.
Şu an dosyaları aktarmaya çalışıyorum. Ekran çok kötü ama olsun. Neyse.
Çalışmaya devam, çalışmaya devam. Az önce biraz üzüldük. Ama olsun. Geçti. Ne demiş atalarımız? Şemsiye o kadar.
Arkadaşlar Makedonya Üsküp'teyiz ve burada yani heykel boyutları normalin beş on katı. Yani bizde böyle bir heykel yok. Bu kadar büyük heykelcilik ne bileyim. Yani tamam büyük adam Alexander ama gerçi bu Alexander değil de.
Değil. Çok fazla heykel var. Şehrin her tarafı heykel. Mimarisi çok güzel bu arada. Yani eski mimarisi en azından. Şimdi buraya dolaşacağız. Büyük ihtimalle burası birkaç saat sürecek. Çünkü çok fazla yer var ama birbirinden çok uzaklar. Telefona çekiyoruz şu an. Kamerayı şarj etmemiz lazım. Bir yere oturmak zorundayız.
sekiz sekiz buçuk buradan çıkarız. Üsküp'ten. Sınıra doğru gideriz. Kosova'ya giriş yapacağız. Ee, Kosova'ya gittikten sonra bir böyle bir artık saat tahminimce on iki bir, belki daha fazla on iki bir olur. Ee,
Ve yine sınırdan böyle bir sorunla geçeriz.
Kosova'da sınır sorun yaşamayız ya. Kosova çünkü bilmiyorum, o seninle alakalı bir sorun ya.
Bence biz yaşarız. Ne alaka?
Senle, tamamen seninle alakalı bir problem. Sen olmasan bunlar olmuyor.
Ama ben olmasam gezi de olmayacak.
Yo, yine çıkıp gidecektim ben.
Olsun.
Hiç, daha önce hiç trafik olmayan yerlerden gidiyorum böyle. Daha önce hiç olmamış. E bir anda gidince orası böyle kilitleniyor. Hep başımıza bela ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bu da böyle. Bak şu binanın üstünde bile heykeller var böyle bir sürü.
Moruk bunlar harbi kafayı yemiş heykel yapmakta.
Oğlum binanın üstünde nasıl çıkmıyor? Niye yapmıyor ya?
Ya bu C H P belediyeciliği diye.
<laughs>
Şimdi konumuz Büyük İskender. Büyük İskender'in olayı şudur. Büyük İskender'in askeri dehası, politik zekası, siyasi bilgisi, o bu şu, yani döneme göre gerçekten çok yüksek. Ve mesela şöyle bir olay var. Hiç mesela savaşmadan Mısır'ı alabiliyor, anladın mı? Yani bu nasıl olur? Gerçekten çok büyük bir bilgi, ne bileyim böyle bir ya siyasi bir deha, askeri bir zeka. Yani anladın mı ya? Çok büyük bir adam ya. Gerçekten Büyük, Büyük İskender çok büyük bir adam. Hatta böyle Cengiz Han'la falan karşılaştırıyorlar da bilmiyorum, çok o konulara çok değinmek istemiyorum.
Biraz abartı bence.
Yani yani şey zamanı neydi adı?
O kadar da abartmamak <laughs> lazım.
Büyük İskender bu arada eşcinselmiş ama o zamanlar e, Yunan sözlüğünde, yani Makedonlar o zamanlar Yunanca konuştuğu için Yunan sözlüğünde gay diye bir kelime yokmuş. Ondan sebep onlar için gayet normal geliyormuş bu tarz şeyler. Yani bizim için biraz ee, falan filan geliyor ama sözlükte öyle bir kelime bile yokmuş yani gayet normalmiş bu tarz şeyler. Ondan sebep Büyük İskender büyük bir adam işte, zeki bir adam. Hatta zamanında Hatay'da üçüncü Darius'la beraber savaşmış. Darius kimdi? Pers İmparatorluğu'nun şeyi, damadı. Şeyden gelmeyen, soydan gelmeyen tek kişi olduğu için yani iç güveysi deniyor değil mi? Doğru muyum? Evet. İç güveysi kendisi. Geliyor ve ülkeyi yönetmeye çalışıyor falan filan. Hatay'da kapışıyorlar. İlk çatışmada Büyük İskender bunu yarıp geçiyor. Tam böyle yakalayacak bu şeyi. Darius'u kaçıyor gidiyor, kaçıyor gidiyor. Öyle iki üç kere kaçıp gidiyor savaşlarda. En sonunda zaten ikincisinde hatta karısını ele geçiriyor Büyük İskender. Sonra falan Büyük İskender bir şekilde ölüyor, ölüyor, paspas oluyor.
Burası Türk çarşısıymış. Meşhur Üsküp Türk çarşısı. Niye Türk dediklerini bilmiyorum. Yani üç beş tane Türk şey var. Mağazası, onun dışındakiler hep yine yabancı. Cami var diye mi acaba? Şimdi arabaya gitmemiz lazım. Kanyona gideceğiz. Kanyona gitmemiz lazım. Otto'mun ben yine pantolonumu eziyorum.
Bok oldu pantolon. Arkadaşlar şu an Matka'dayız. Şu an neredeyiz lan? Ha? Matka Kanyonu'ndayız, evet. Matka Kanyonu'ndayız. Yemin ediyorum kendimi Rize'de hissediyorum. Ohoho, biz geldik Rize'ye ola. Şuna baksana moruk ya. La akey akey. Neyse. Ama burada merdiven varmış. Ben uçurum var zannediyorum da. Şöyle.
Ya bunlar Bunlar rafting için mi acaba?
I don't know.
Duş alayım.
Ha.
Şuradan girsem şuradan temiz çıkarım bence.
<laughs> Sinan ne?
Ha?
Bence şuradan gir, şuradan temiz çıkarsın bak.
O kadar değil. Yani saçım anca yeter.
Ha doğru. Benim kafam kısa. Neredeyiz? Beşinci ülke Makedonya'dayız.
Makedonya'dan çıkıyoruz. Kosova sınırındayız. Beşinci ülkemize giriyoruz. Bir sıkıntı çıkmazsa inşallah. Burası biraz daha seri akıyor bu arada.
Hoppa. Evet. Şöyle tutacağım biraz.
Buraya herkes tak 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 gidiyor.
Hı.
Bir de bayağı bir araba var Kosova'ya giren bu saatte. Normalde akşam saatlerinde şey olmuyordu. Yoğunluk olmuyordu.
Ha.
Şu an bayağı bir araba var. Hava yağmurlu. Dağ yollarından ölmeme challenge yapıyoruz. Emirhan'ın isteği kabul oldu. Hava yağmurlu oldu. Türkiye.
Türkiye abi dedi. Biz abiyiz. Neyse. Şu an sınırdayız. Gösteremiyorum. Onlar böyle yakın.
Hı?
Şimdi çevirdim bu arkayı çalışıyorum.
Ee, arkadaşlar problema. <laughs> Arabayı kiraladığımız firma kişi e, arabaya yeşil sigorta yapması gerekiyor. Bu ülkeler arası geçiş yapmamız için. Yeşil sigorta yaptırmış. O konuda bir sıkıntımız yok. E, ama bu sigorta dahilinde Kosova'yı yaptırmamış. Kosova'ya giremiyoruz. Kosova'ya girmemiz için kişi başı değil mi? Yok, araç, araç başı yok.
on beş euro.
on beş değil mi? elli dedi, elli dedi.
on beş euro elli day mi dedi?
beş, beş gün için elli euro para istedi bizden.
Hayır. elli gün için elli euro istedi. on beş gün için on beş euro mu ne bir şey istedi ya.
Ha, pardon, pardon. Bilmiyorum, bizden belli bir elli euro istedi, ona eminim.
Aynen.
Çünkü normal sigorta elli euro.
Hmm.
Ee, bizi ülkeye almadı. Şu an uluslararası alandayız sanırım. Çünkü herhangi bir ülkede değiliz. Bizi sınırdan çıkarttı. Makedonya sınırından çıktık. Bu yani bir yerdeyiz. Neredeyiz bilmiyorum yani. Kuzey Makedonya ile Kosova toprakları arasındaki o yüz metre, metrelik alanda duruyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz. Lanmış. Ama
Vardır bunda bir hayır.
tabii vardı da ülke iptal oldu yani şu an bir ülkeye gidemeyeceğiz. Biz adama bunun için para verdik yani araba araç kiraladığımız kişiye. Bunun için ekstra para vermiş oluyoruz yani. Kiralayıp Bosna'da kullansak farklı para verecektik. Şu an yurt dışına çıkmak için farklı bir para verdik. Ee,
Ne kadar verdik? elli eurodan mı? Nereye gidecektik? Sırbistan'a mı?
ne bileyim Makedonya'da mı kalacağız? Bilmiyorum artık. Arkadaşlar bu şekilde yani bilmiyorum. Şu ablalar bizi geçirmez mi arabalarıyla? Arabayı burada bırakalım, otostopla kuzey...
Ne ablası ya? Ablanın ağası kalmamış.
Arabayı burada bırakalım.
Ha.
Otostopla Kosova'ya gidelim.
Ya manyak mısın oğlum? Niye?
Onların vergisi olan bir arabayla bineriz. Geçeriz. Kosova turu yaptıktan sonra yarın sabah döneriz. Yani bilmiyorum ki ya. Çok canımız sıktı ama ya.
Nasip değil. E nasip de var. E bakın.
Ya sınırdan dönmek gerçekten insana koyuyor ama öyle bir problem var.
Harbi. Vay be, reddi. Hayatımda ilk defa reddedildim bu arada.
Ülke ya ve yani red dediğim yer ülke.
Bak hani.
Bir ülkeden red yedim.
Harbi.
Şimdi abla hangi taraftaydı ya? Şu taraftaydı.
Oğlum o taraftan gelsek o taraftadır.
He?
Salak o taraftan geldik.
Oradan geri çekiyorum şuradan geçelim.
Hala da abla diyor. Ülkeden red yiyince erkekler.